Rinoplasti öncesi bilgisayarlı yüz analizi ve değişim analizi bence rinoplastinin olmazsa olmazları arasına girmiştir. Yüz analizi rinoplasti öncesinde hastalara sıklıkla uyguladığımız bir yöntemdir. Hastanın kendi yüzünü net bir şekilde tanıması, sorunları direkt olarak görmesi açısından önemlidir. Bu birçok açıdan faydalıdır. Hastanın daha sağlıklı bir fikir edinmesini sağlar. Çünkü hasta kendi burnunu hayalini kurduğu başka burunlara benzetmeye çalışıyor olabilir. Fakat bunun gerçekleşip gerçekleşemeyeceğini biz bu analiz üzerinden görebiliriz. İşte bu analiz hastanın ileride ne olabileceği hakkında çok sağlam fikirler elde etmesini sağlıyor. Zaten modern hasta hekim ilişkisi de ilişkisinin en önemli örneklerinden bir tanesidir yüz analizi. Burundaki doku kalınlıkları, kıkırdak şekilleri, asimetriler, bunların hepsi sonuca etkilediği için hastanın hayalindeki sonuç olmayabilir. Bunu da en rahat bir şekilde yüz analizi yaparken hekimle birebir tartışarak anlayabilir. Bizim yaptığımız iş bir heykel işi değil. Yani bir taşı yontmuyoruz. Canlı, yaşayan ve daha sonra yaşayacak şekilde kalacak olan bir dokuyu değiştiriyoruz. Dolayısıyla da bir yontma işi değil bu. Doku üzerinde çalışıyormuş gibi düşünerek biz hastaya neler olabileceğini bilgisayar ekranında gösteririz. Dolayısıyla hasta tam olarak hayalindeki mi yoksa hani ne olabileceğini mantıklı bir şekilde bu şekilde daha rahat anlayabilir. Ortak bir çözüme ulaşmaya çalışılır. Ortak bir beğeniye ulaşılmaya çalışılır. Hekimin yapabileceklerini açık fikirlikle ve sabırla anlatmalı. Hasta da isteklerini sabırla anlatmalı ve ikna olmalıdır. Çünkü olamayacak şeyleri istemek ya da olamayacak şeyleri beklemek sonuçta hayal kırıklığıyla sonuçlanır.